Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yeni Brawl Pass oyuna eklenecek. Evet, şu anda yirmi birinci sezon sona erdi. Oğlum dur lan, şey falan geldi. Pass etkinleş, bozduk lan oyunu. Colette falan gözüküyor ama şu anda tabii ki yirmi birinci sezon bu. Aa, Güç Ligi sezon sıfırlama ödülü geldi. İlk olarak bin beş yüz şeyi buradan almış olduk. Mücevher. Evet. Adını unutmuştum. Teşekkürler bunu söylediğin için bana. Önceki sezon kayboldu ama önceki sezon ödülleri şu anda gelemedi. Bu videoda arkadaşlar altmış beş bin kupaya ulaşacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi altmış beş bin kupayım. Kitle altmış beş bine ulaşacağım. Brawl Pass'imizi satın alacağız. Daha sonrasında kiti alıp altmış beş bine gideceğiz. Videonun başını daha sonrasında çekiyorum. Ve bu akşam on dokuz otuzda canlı yayındayım. Canlı yayında Kaplan El Primo çekilişi yapacağım. Onun dışında bir de Usta Barley kostümünün çekilişi olacak. Ekstra eski kostümlerden de çekiliş yapacağım. Yayına mutlaka gelmenizi bekliyorum. Ve bu Brawl Pass'teki görevleri de ben tamamladım. Videonun başına bunları da hazır gelmişken açmış olalım. Brawl Pass Plus linkleri Supercell tarafından bize gelecekti arkadaşlar, biliyorsunuz. Hala gelmedi. Ben de gelmediği için yani görevleri falan yaptım. Yani bekletiyorum. Benim kendi içimde bir tane vardı. O yüzden parayla ben bu videoda açmayacağım. Normalde bu videoda açacaktım ama hani her şey geç kaldığı için bu videoda artık onu açmayacağım. Sonraki videolarda herhangi bir kısmında açarız. Şöyle şimdilik bunlarla idare edelim. yüz kredi almış oldum. Hayda! Hop, efsanevi. İlk Brawl Pass'ten ilk efsanevimi de aldım arkadaşlar. Alırım, bir hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu. Ver bakalım. Oha, böcek mi? Ne diyorsun sen ya? Hocam şanslıyız be. Süper Ender kostümü yakaladık ve rozeti de var yani. Hani normalde rozet çıkar, bir de üstüne hop kostüm de almış olduk. Çok tatlı oldu. Son star hediyemizi de açalım. Süper Ender, tamam. Bundan da güç puanı geldi. Peki zaten efsanevi benim için yeterli. Oha, bin güç puanı da buradan <laughs> almış olduk. yirmi iki bin yedi yüz doksana geldi. Gelen kutumda tabii ki benim de kredim vardı. Artık bunu toplamanın bir vakti geldi. yirmi iki gün on dokuz saat önce gelen krediyi şu anda alıyorum. sekiz yüz kırk sekiz. Benim hesabım için birazcık az. Bunun sebebi de arkadaşlar kroma kredileri ben sürekli şöhrete dönüştürüyordum. Bu kit muhabbetinden sonra dönüştürmeyi bıraktım ve ancak bu kadar kredi çıktı. Ama hiç sıkıntı yok çünkü bütün karakterlerimde kredi var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bunların hepsini toplayacağız. Ben yeteceğini düşünüyorum. Yani bir şey eksik kalmaz herhalde. Artık onu da bu videoda görmüş, deneyimlemiş olacağım. Bütün karakterlerimin ustalık ödüllerini sonuna kadar bekletmiş oldum. Bunları toplamadım. Hepsinde neredeyse kredi var diyebilirim. Bu da herhalde üç bin sekiz yüz yapmaya yeter diye düşünüyorum. Bu arada siz yeni karakteri açabildiniz mi? Krediniz yetti mi? Durumlar nedir? Onu da yorumlara yine yazabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde şurayı bir toplamak istiyorum. Ustalıktan bayağı bir topladım. Sonra kafa dank etti. Ben Brawl Pass vardı abi. Brawl Pass'imi unuttum ya. Abi buradan hızlı hızlı şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Lan aslında bütün ustalıkları topluyordum. Bayağı da bir topladım bu arada. Herhalde on beş yirmi tane karakterden topladım. Yani hocam buradakileri unuttuk. Bunlar zaten otomatik toplanacaktı. Bir de şu üst sıradan toplayalım.
Yani zarara geçirmedim galiba ama hesabı. Yani şu an üsttekileri de toplasam ucu ucuna anca açılacak gibi bir durum var. Yeni sezon görmüş olduğunuz gibi on dakika sonra gelecek. Burayı videonun ortasına koyacağım ama biraz kafanız karışabilir. Evet, yeni karakter Kit'i buradan kredilerimizle birlikte almış olduk. Artık tekrardan şöhrete gidiyor buradaki puanlar. Bunları zaten otomatik toplayacak diye biliyorum. Bu yüzden şu kalanları da toplayabiliriz. Bu kırk altı saniyeyi basmaya uğraşmayacağım. Sezon sonunda zaten otomatik verecek. Bu yüzden bunu tıklamaya uğraşmayayım hiç. Şimdi şöyle bir göstereyim. Altlardan birazcık topladım arkadaşlar. Yani şu Daryl'a kadar görmüş olduğunuz yere kadar topladım. Sonra tersten toplamaya başladım. Yani bakın parlayanlar var, parlamayanlar var. Yani birazcık topladık artık. O topladıklarıma da yapacak çok da bir şey yok. Şimdi gelelim kitimizi direkt on bir seviye yapmaya. Hocam altınımız, cartumuz, curtumuz, her şeyimiz mevcut. Bu hesabın bir sıkıntısı yok diyebiliyorum ama şu an evet beş bin altına kadar düştü. Ucu ucuna alacağız gibi duruyor her şeyi. Şimdi şu beş saniye daha uzun kalan yıldız gücünü ben bir almak istiyorum ilk olarak. Daha sonrasında eşyaların bir tanesi, bir dakika bir bunlar neydi? Ha, tamam. Karton kutuyu alacağım buradan. Karton, karton kutu için tabii ki bir tane artı bir kesinlikle lazım. Artı biri buradan aldım. Altının bitti mi? Altının bin iki yüz doksan iki gayet güzel. Bir de hasar alacağım şuradan o zaman yanına. Hasar ve artı birimiz buradan olmuş olsun. Ve altınımız da iki yüz doksan ikiye düştü. Sonuç olarak karakterimizi maxladık mı? Maxladık. Hiçbir problemimiz yok. Markete bir ne teklifi geldi abi? Tamam, çok gerekli bir şey yok. Şimdi gelelim son hedefimize. altmış dört bin dokuz yüz kırk yedi kupadayım. Şu anda altmış beş bin kupaya ulaşmak tabii ki istiyorum. Yükleme ekranımız yine karşımızda. Kit gelecek mi peki? Yok hocam, bot attı ya. Hani ilginçtir ki altmış beş bin kupa oluyorum ama karşıda botlar olacak. Böyle bir durum var. Neyse, yapacak bir şey yok yani. En ilginç altmış beş binde bu şekilde olunurdu herhalde. Hocam şimdi buna kutuyu bastık da. Oo, ne diyorsun? Bunları atlayacağım ben ya. Şapur şupur atlayacağım. Verin hocam topu bana. Topu kimse almayacak mı? At topu at. Aa, yapıştı. Evet, düşük kupada bu muhabbeti unutmuşum. Top ayaklarına yapışıyordu arkadaşlar. Koş. Koş, bende onlar, koş. Tamam, güzel. İlk golümüzü hızlı bir şekilde altmış bulunmaktayız. Ultim yine var. Şöyle hemen atlayayım şuna bir. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. İkisini de aldım. Hop, ona vuramadık. Şöyle ona da vurdum. Tamam, güzel. Götür topu, götür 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 götür. Buradayken aktara basınca. Oğlum kayboldum lan. <laughs> Yokum lan. Hocam şöyle atladım yine şuna. Canımızı da alıyoruz. Hop, yedin onu. Tamam, güzel. İkinci golümüzü de. Oğlum dönmeyin lan botlara. Lan lan dislike falan atıyor bota. Enteresan enteresan. Evet, karakter gayet güzel zaten. Yamulttuk yani, bak altıya sıfır oynamışım. <laughs> Yani normal tabii ki botlara karşı, onu da biliyorum ama keyifli bir karakter gerçekten. Ve star hediyesi Kit'in şansına bir gizemli falan yok. Destansı attı. Ver yıldız gücünü falan yok. iki yüz altı. Altınımız çok lazımdı. Tamam, güzel oldu. İkinci maçıma geçtim. Byron Tick ve Carl botları geldi. Hoş geldiniz efendim. Şöyle bir kutumu bastım ben.
Sen bir öldün dayıcım. Tamam mı? Sen bir öldün. Şimdi sana da şöyle direkt atladığım zaman öldün. Tamam güzel. Hepsini aldık adamları. Şöyle golümüzü atmayalım arkadaşlar. Duvarı vuralım. Bence mantıklı. Bence gayet mantıklı. Bir daha vurayım mı duvara? Yok, bir daha vurmam. Evet güzel. Şimdi şöyle yapsak direkt bunlar ortaya geliyor değil mi? Kutuya bastım. Üçüne birden. Tamam koş. Hileci koş. Koş hileci. Koş at koş. Bravo lan hileci. Öf. Trick shot'ını da yapıştırıyor. Bir artı sekiz değil. Gerçi artı şeyimiz de var. Artı on aldık değil mi? Hop. Artı on aldık. Güzel tamam. Rosa, Fang ve Barley üçlüsü. Aa bir kit daha geldi yanımıza. Çok iyi. Hocam selamlar. Victory. Kazanacağız bu maçı. Bu maçı kazanacağız. Başka yolu yok. Hocam ben gittim o zaman. Şöyle hemen hemen zıpladım. Hemen zıpladım. Gelir misin? Hop attım. Keşke hasar yedirtmeseydim. Yani neyse çok önemli değil o. O önemli değil. Bak ben sağdan, sen sağdan, ben soldan. Aa şöyle hemen kesecekler adamları ya. Sağlı sollu gidip. Hadi senin üstüne binelim bari. Hop. <laughs> Evet ikinci golümüzü de hızlı bir şekilde attık. Maçlar tabii ki çok rahat akıyor şu anda. Haydi bakalım Chuck, Nani ve Jackie. Gel. Aa yine şey geldi bu arada. Yine iki tane olduk. Üç taneyi yakalayabilir miyiz acaba? Onu da bir merak etmiyor değilim. Merak ediyorum yani. Hocam vurma bana. Tamam sen bana vurana kadar ben o işi hallettim. Şöyle hemen. Gol mü lan? Ulan kaldığı noktaya bak ya. Ayıptır be. Neyse golümüzü attık. bir sıfır. Tabii düşük kupa olunca biraz böyle rahat davranıyoruz. Saçma hareketler daha fazla çıkıyor hocam. Hop ye şunları ye şunları. Al kardeşim. Git at golünü git at. Mateş. Ben burada yoğum. Heh tamam güzel. Bu yaptı. Bu doğru yaptı. Tamamlamış oldu. Güzel bir şekilde on iki kupa aldık sanırım şu anda arkadaşlar. Evet on iki kupayı da almış olduk. Kaç maçım? Aa dur star hediyesi. Ender geç hocam. Ender'i hızlı geçebiliriz. on iki daha aldık. seksen dokuz oldu ve artık son maçımız. Şöyle son maçımızda hızlıdan kazanalım. Bu akşam yayın var arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Pass Plus çekilişi olacak. Kaplan El Primo çekilişi olacak ve onun dışında hop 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 zıplayayım bir ölmeyeyim. Götür topu götür. Onun dışında da Usta Barley olacak. Yani her şeyin çekilişi var bu akşam. Gelin hocam at şu golü. At at hasar yiyeceğim at şu golü. <laughs> Allah Allah. Artistik yapıyor ya. Herif millete artistik yapıyor. Gelin ortadan hocalar, hocamlar. Oo, Primo. Primo. Selamünaleyküm. At bana topu at. Ya nereden geldin son maçta bak hareketleri kes herifteki ya. Valla enteresan ya.
At şu topu, at artık. Al. Al. Al, attım bak. Böyle atacaksın. Düz vuracaksın, girecek. Evet tamam, güzel bir şekilde maçımızı da burada bitirmiş olduk ve artı on üç kupayı aldık. on üç kupayla da birlikte altmış beş bin kupaya şu anda gelmiş olduk. En yüksek kupamız da altmış beş bin iki buradan oldu. Bu videonun da burada sonuna geliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.